Hikayeye geçecek olursak, başrol karakterimiz Gökhan, kendisi otosanayide bir atölyede çalışıyor.
Bir gün bir trafik kazası olur ve bir araba yanar. Bu karakterimiz de o yanan arabadan da çocuk kurtarır. Karakterimiz daha sonra kız arkadaşıyla kafede otururken telefonuna bir arkadaşlık tanışma uygulamasından bir mesaj gelir.
O mesajı yazan da Kübra, sen farklısın der. Karakterimiz de zaten kendisini farklı hissediyor. Yaptığı her şeyde bir mana arıyor, kendisini özel hissediyor.
Bunu zaten çocuğu kurtarırken de söylüyor ve gösteriyor.
Kübra oyunlarına devam ediyor. Karakterimiz bu sefer halı sahada arkadaşlarıyla maç yapmak için hazırlanıyordu. Bu arada Kübra mesaj atıyor. Burada karakterimiz yazanın bir kadın olabileceğini düşünüp kız arkadaşım var deyip göndermek istiyor ama Kübra işin aslında öyle olmadığını söylüyor.
Karakterimiz eve geliyor ve evde Kübra mesaj atıyor. Kalbinin sesini dinle, gözlerini aç, aklının mührünü çöz.
Gökhan bunu umursamıyor. Sonrasında karakterimiz atölyede çalışırken kurtardığı çocuğun babası geliyor ve Gökhan'a teşekkür ediyor. Çocuğun babası Gökhan'a oğlunun hasta olduğunu ve öleceğini söylüyor.
Adam gidiyor ve arabasına biniyor. Bu esnada Gökhan'ın telefonuna Kübra'dan bir mesaj. Yanlış teşhis. Peşine bir mesaj daha, testler hatalı.
Gökhan, Kübra'dan gelen mesajlardan sonra adamı uyarmak istiyor. Başka doktora gidin, testler hatalı diyor, adam gidiyor.
Daha sonra karakterimiz arkadaşlık uygulamasını siliyor.